Sizlerle Slendrina oynuyoruz. Evet, bu oyuna tekrar kavuştuğum için çok üzgünüm. Sırf sizin için çekiyorum zaten. Yoksa oynamam mümkünatı yok. Hadi başlayalım o zaman. Bizi yakalama ne olacak? Haydi bismillah. Bu kapının içinden niye geçiyor anlamadım ki. Şunu böyle cesur oynuyormuş gibi gözüküyorum ama normal oynadığımda valla pişman oluyorum. Çok cesur, cesur oynuyormuş gibi gözüküyor ama müzik çok fena ya. Bu nedir ya? Gene büyük bir hata yaptım herhalde. Bir şey çıkmadı Allah'ım çok şükür. Yanında birkaç arkadaşım var ama onlara konuşmamasını istedim. Onlar da sağ olsun yapmıyor. <laughs> Nineciğim bu ne ya? Bu nasıl evdir ya? Ya bu nasıl müzik ya? Bu nasıl müzik ya? Gitti mi? Allah'ım çok şükür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun işte. Bu yüzden hiç oynamak istemiyorum. Ama mecburi. Buraya gelmiştik sanki. Yalnız bu seslerden ben biraz korktum ha. Anahtar bulduk. Arkamızı döndüğümüzde inşallah bir şey çıkmaz. Hiç oynamak istemiyorum ya.
Bunun odası mı bura? Allah bunun odası. Bittik, yandık. Allah! Bu ne ya? Bu ne ya? Milleti kandırıyorsunuz. Oh, derin bir nefes aldım, şu oyun bitti.
Sonunda.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı iyi günler. Hadi güle güle.